Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdehu ve salatu ve selamu ala nebiyye ba'de. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Değerli kardeşlerim, bugün okuyacağımız hadis-i şerif bizlere ahlaki anlamda nasihat eden Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sözlerinden ibaret. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mughire İbni Şu'be radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadis-i şerifte bize İnna Allaha harrama aleykum hukukal ummahat buyuruyor. Ve men'an ve hat ve ve'del benat ve kerihe lekum qil ve kal ve kesretes sual ve ida'atel mal. Değerli arkadaşlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şeriflerinde anne babaya karşı vazifeleri yerine getirmemiz gerektiğini ifade ederken onlara kötü davranmak, onları üzmek, onların haklarını ihlal etmek konusunda Allahu Teala size bunu yasaklamıştır buyuruyor. Çünkü bir insanın dünyaya geliş gayesi, belki dünyaya geliş sebebi Allahu Teala'dan sonra anne babasıdır. Sebepler dünyasında Allah yaratıcı olarak yaratandır. Ama sebepler dünyasında bizim bu dünyaya varışımız, Allah'a kul olmamız, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olmamızın sebeplerinden bir tanesi de anne babamız. Onlar vesilesiyle, onlar sebebiyle Allah azze ve celle bu nimetleri bize ulaştırdı. Kul olma bahtiyarlığına ulaşmış olduk. Mevla'ya secde etme, namaz kılma, ibadet etme gibi imkanlarımızı bu sebeple bulmuş olduk. Onun için eğer anne babaların bu gayretleri, annelerimizin doğum sancıları, gece uykuları bölünmesi, fedakarlıkları, gayretleri olmasaydı belki bu dünyada daha zor olurduk. Daha zor günler bizi bekliyor olurdu. Onun için anne babaya hürmet bu konuda müstakil bir kitapta yazmış olduk, hazırlamış olduk. O kitapta geniş bir şekilde bu konu anlatılıyor. Bu hadis-i şerif işte bunu ifade ettikten sonra bir de üç şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında kız çocuklarını diri diri toprağa gömerlerdi. Onu da hadis-i şerif yasakladıktan sonra bir de hak edenin hakkına engel olmak. Burada iki türlü günah vardır. Zulüm. İki türlü zulüm var. Birisi hem hakkı vermemek, bir de hakka mani olmak. Yani bir, onun hakkını gasp ediyorsun, bir de adamın hakkı olan bir şeyi ona teslim etmiyorsun. Mesela miras konusu, eğer kız çocuklarına miras verilmezse o hakkı, onun hakkını gasp etmiş, diğer kardeşler kendileri kullanmış olurlar. Ve bir de onun hakkını vermemiş, teslim etmemiş olmaktan dolayı da iki türlü belki günaha girerler. Aynı şekilde hakkından fazlasını almak da böyledir. Yani bugünkü kanunlar bana bunu veriyor gibi bir düşünce içerisinde olup miras hukukunda Mevla Teala'nın takdir ettiğinden farklı bir yapıya dönüşmek, farklı bir payı elde etmeye çalışmak, sahip olmaya çalışmak, bu da bir zulümdür, haksızlıktır, gasptır. Allah-u Teala cümlemizi muhafaza eylesin. Helal rızıklar nasip eylesin. İşte bundan sonra da üç tane kerih, hoş karşılanmayan şeyi ifade ediyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Birisi kesrete kıyl ve kal, dedikodu. İslam ahlakı dedikoduyu, gıybeti, zan ile konuşmayı asla kabul etmez, reddeder. Bir Müslüman, Müslüman hakkında yani hatta bilgisi olmayan bir meselede dedikodu yapsa, acaba böyle miydi? Zanla, inne ba'da zanni ismun, günahtır. Zan günahtır. Niye? Çünkü kişiler hakkında bazı töhmetlerde bulunup sonrasında belki de hakikati olmayan bir meseleyi ifade etmiş olacaksın. Başkaları da o adam hakkında öyle düşünecekler ki bunun hakikati yok. Onun için dedikodu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yasakladığı şeylerden bir tanesi. İslam ahlakı değil. Kesin bilinen bir konu varsa belki o konuşulabilir. Eğer bu kesin bilinen meselede de fayda mülahaza edildiği zaman, yani mesela nedir? Kişinin topluma, tüccarlara, insanlara zararları var. Ya bu adam borcunu ödemez. Yani karşı tarafı batırır. Bu adam topluma zarar verir. Bu adam ümmete, millete zarar verir diye herkesin zarar görmesine engel olmak için ilan edilebilir. Onun şahsını gıybet etmek, onun şahsını aşağılamak, hakaret etmek için değil. Toplumu muhafaza etmek, insanları bu kötülükten arındırmak, korundurmak, korumak için belki konuşulabilir. Veya bizzat kendisiyle gidip ya bu yaptığın sana yakışmıyor, bir Müslümana yakışan ahlak değil. Müslüman bir delikanlıya, Müslüman bir tüccara, Müslüman bir esnafa, Müslüman bir aileye, hanıma yakışan bir davranış değil. Bunu düzeltmen, toparlaman lazım kendini diye ona nasihat etmek için belki onunla bu konular konuşulabilir. Yani bu iki mesele dışında toplumun zararını engellemek, insanların zararını engellemek ve kendisini düzeltmesi için kendisiyle muhabbet etmek dışında sadece dedikodu olsun diye, laf olsun diye veya birilerini kötülemek amaç ve gayesine binaen bu yapıyı konuşmak doğru değildir. Kıylukal yasaktır. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yapmayınız buyuruyorlar. Ondan sonra bir de çok soru sormakla, kesratü sual biliyorsunuz bir ümmetin helak sebeplerinden, bir milletin helak sebeplerinden birisidir eski ümmetlerde. Çok sual sormak yani. Bu böyle midir, böyle midir, böyle midir diye gereksiz yani Cedel dediğimiz belki hani gibi böyle gereksiz suallerle işi maksadı aşan şekilde dönüştürmek, bunlar doğru değil. Adam yapmıyor yani yapacağından değil, hocam şu böyle midir, bu böyle midir diye sual ediyor, soruyor. Ama halbuki bu yapacağından da değil, namaz kılacağından değil, oruç tutacağından değil veya faize karşı hassasiyetinden değil. Filan hocaya sordum böyle dedi, sen ne diyorsun? Böyle sual sormalar, bunlar da hoş değildir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle gereksiz sualden de nehyetmiştir. Bir de idaatel mal, malı zayi etmek. Her açıdan böyledir malı zayi etmek. Yani çoluğun çocuğun rızkını, büyüklerin, ailesinin, aile büyüklerinin efendim rızıklarını böyle hiç gereksiz boş işlerde harcamak, idaatul mal, malı zayi etmek, helal olmayan noktalarda harcamak, haram yerlere vermek, bunların hepsi idaatul mal kapsamı içerisine girer. Yani insanın malını heder etmesi, zayi etmesi kapsamına girer. Allah-u Teala cümlemizi bunlardan muhafaza etsin. İnsan güzel ahlak sahibi olmalıdır. Kimseye zulmetmemelidir. Kimsenin hakkını gasp etmemelidir. Eski ümmetlerde padişaha yaranmak için, padişahın elindeki imkanları daha da genişletmek için halka zulmeden bir vali vardı. Padişahın yerlerini genişletmek için hatta halkın bazılarının evlerini bile yıktırmaya kadar gitmişti. İnsanların ahını alırsanız bundan kurtuluş biraz zor olur. Çünkü mazlumun duasıyla Mevla Teala'nın kabulü arasında bir perde yoktur. Mazlumun duası direkt Allah'a ulaşır ve kabul bir duadır. Onun için böyle bir vali zaman içerisinde bu zulüm ayyuka çıktı. Hatta işte padişahın derler ki kulağına erişti, ulaştı. Sonra padişah, ya bana verdiğin, bana ulaştırdığın bu imkanları zulmederek mi elde ettin? Halka karşı zorbalık kullanarak mı elde ettin diye kızdı. Bunu azarladı, azat etti. Sonra bu adam yani yüksekten aşağıya düşünce, valilikten azat olunca biraz üzüntü, kahır yaptı. Sıkıntısından vefat etti gitti. Öldü gitti ama halkın ona laneti, halkın ona aleyhindeki o haklarını talep etmeleri bitmedi. Onun için zulüm öyle bir şeydir ki kişi o zulmettiği malı alır, yer, kullanır, hatta hayatı biter, ölür gider ama lanet bitmez. Allah muhafaza etsin. Onun için insanlara eziyet ve zulmetmekten, haklarını gasp etmekten çok ciddi anlamda imtina etmek lazım. İyilik her zaman bakidir, güzellik her zaman bakidir. Bir iyilik, bir güzellik ebediyen kalıcıdır. Hem dünyada insanların dualarına mazhar olur, hem de ahirette Allah'ın rahmet ve mağfiretine mazhar olur. Hep iyilikle kalmak lazım. İyilik üzere daim olmak lazım. Allah-u Teala iyilik üzere hepimizi daim etsin.